Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Türkiye'nin savunma sanayisi alanındaki başarılarına bir yenisi daha eklendi. Türkiye'nin vurucu gücü ortaya çıktı. Aselsan tarafından geliştirilen yakın hava savunma sistemi Gökdeniz, fabrika kabul testlerinin başarıyla tamamlanmasının ardından Milgem 5 gemisine entegre edildi. Gökdeniz sistemi, antigemi füzelerinin yanı sıra helikopterler, uçaklar, insansız hava araçları ve su üstü araçları gibi tehditlere karşı da gemi savunmasını etkin şekilde gerçekleştirebiliyor. Gökdeniz sistemi, yurt dışı pazarlarda da rekabetçi bir konuma sahip. Rakiplerinden üstün özellikleri ile öne çıkan Gökdeniz, yurt dışındaki farklı ülkelerin deniz kuvvetleri tarafından büyük ilgi görüyor. Bu ilgi, ihracat provelerine yönelik üretim ve kabul faaliyetlerinin yoğun şekilde sürdürülmesine neden oluyor. Yakın alan hava savunma sistemleri ürün ailesinde yer alan Korkut ve Gökdeniz sistemleri tarafından kullanılan Atom 35 mm parçacıklı mühimmat, sahip olduğu hassas zaman programlı tapa sayesinde hedef önünde paralanarak yoğun bir parçacık bulutu oluşturuyor. Bu özelliği sayesinde namlulu silahların küçük ve hızlı hava hedeflerine karşı yüksek etkinlik göstermesi mümkün oluyor. Aselsan Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Profesör Doktor Haluk Görgün, Gökdeniz sisteminin, Aselsan'ın yakın alan hava savunma konusundaki derin tecrübesi ve bilgi birikiminin Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyaçlarını karşılamak için geliştirildiğini ifade etti. Görgün, Gökdeniz'in tamamen yerli ve milli çözümlerle üretildiğini vurgulayarak, Gökdeniz sistemi, yurt dışı bağımlılığını ortadan kaldırmakla kalmamış, muadil yurt dışı sistemlerden çok daha üstün bir performans ortaya koymuştur, şeklinde konuştu. Gökdeniz sistemi, üzerinde konuşlu bulunduğu gemiyi hedef alan antigemi füzelerini imha edebilen nokta savunma sistemi olarak öne çıkıyor. Aselsan'ın geliştirdiği 35 mm parçacıklı mühimmat ile birlikte yüksek etkili menzile sahip olan sistem, parçacıklı mühimmat ve klasik tahrip mühimmatının aynı anda yüklenmesine ve hedef tipine uygun olarak istenen mühimmatın seçilmesine olanak sağlıyor, diye konuştu.